Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Avaza, yerel turistleri kovuyor ve uluslararası etkinliklere hazırlanıyor. Bugünlerde Türkmenbaşı Polisi şehri ve Avaza Turizm Bölgesi'ni yerli turistlerden temizliyor. Ayrıca Türkmenbaşı şehrinde daimi olarak çalışan diğer bölgelerden ülke vatandaşları da Balkanabat şehrine gönderilmektedir. Azatik'in muhabirlerine göre durum iki nedene bağlı. İlk olarak önümüzdeki günlerde Avaza'da uluslararası bir zirve yapılması planlanıyor. İkinci neden ise Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov ve üst düzey hükümet yetkililerinin aile üyeleriyle birlikte bugünlerde Avaza'da dinlenmeleriyle bağlantılı. Muhabirimize göre bu iki durumla bağlantılı olarak yerli turistler Türkmenbaşı'ndan ihraç ediliyor. Bu önlemler Avaza'da yapılması planlanan zirve ile bağlantılı. Ancak buna ek olarak şu anda ailesi, torunları, kızları ve gelininin tatillerini Avaza'daki Cumhurbaşkanlığı konutunda geçirdiğine dair bilgiler var, dedi. Bu nedenle kenar pazarına da kimsenin girmesine izin verilmiyor. Berdimuhamedov'un akrabaları çarşıyı dolaşmak isteyebilir. Şimdi başkanın ailesine, camları kararmış ve plakasız dört beyaz araba hizmet veriyor ve Türkmenbaşı'ndan geçtiklerinde sokaklar kapanıyor, insanların evlerinden çıkmalarına izin verilmiyor. Ayrıca başbakan yardımcıları ve ailelerinin üyeleri de artık Avaza'da dinleniyor, dedi. Bağımsız yayın Turkmen News'de otuz bir Temmuz'da Türkmenbaşı'ndaki durumu bildirdi. Hazar Oteli'nin çalışanlarından biri, otel misafirlerinin nasıl tahliye edildiğini hiçbir açıklama yapmadan gazeteye anlattı. otuz bir Temmuz'da yayınlandığı tarihte doğrulanmayan bilgilere atıfta bulunan Turkmen News yayını, tüm otellerin konuklarının tahliye edilerek evlerine gönderilerek tatillerinin kesintiye uğradığını bildirdi. S N G Today, Türkmenistan devlet medyasına atıfta bulunarak, Avaza'nın Ağustos ayında birçok uluslararası etkinliğe ev sahipliği yapacağını bildirdi. Türkmenistan Bakanlar Kurulu'nun on yedi Temmuz'daki toplantısında uluslararası toplantıların düzenlenmesi ele alındı. Avaza'nın altı Ağustos'ta Orta Asya devletlerinin liderlerinin bir danışma toplantısına, Orta Asya ülkelerinden kadınların diyaloğuna, bölgesel bir ekonomik foruma ve bu olaylarla aynı zamana denk gelen kültürel etkinliklere ev sahipliği yapacağı bildirildi. Devlet medyası altı Ağustos'ta Avaza'da altı uluslararası etkinlik düzenleneceğini bildirdi. Ayrıca bundan sonra iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar Avaza'nın Türkmenistan, Azerbaycan ve Türkiye başkanlarının zirvesi, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın on beşinci Hazar Bölgesi ülkeleri. Bu yılın başında Türkmenistan ve Azerbaycan, Hazar Denizi Havzası'nda dostluk hidrokarbon sahasının ortak geliştirilmesi konusunda anlaşmaya vardı.
Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkmenistan ziyareti iki bin on beşten beri bekleniyordu ama asla olmayacak. Ağustos iki bin on sekizde Hazar Bölgesi Devlet Başkanları da Hazar Denizi'nin yasal statüsü konusunda anlaşmaya vardı. Avaza'da planlanan uluslararası toplantılar, Türkmenistan'ın her geçen gün daha da kötüleşen ciddi bir ekonomik kriz yaşadığı bir dönemde gerçekleştirilecek. Ek olarak, bu olaylar komşu Afganistan'daki güvenlik durumunun ağırlaşması ve Türkmenistan hükümetinin tamamen yokluğunda ısrar etmeye devam ettiği koronavirüs pandemisi ile kötüleşen durumla aynı zamana denk gelecek. Türkmen yetkililer, uluslararası etkinliklerin düzenlenmesini propaganda amacıyla kullanıyor ve bunu Türkmenistan'ın uluslararası otoritesinin tanınması olarak adlandırıyor. Ancak uluslararası insan hakları örgütleri, Türkmenistan'ı kendi vatandaşlarının temel hak ve özgürlüklerini baskı altına almak ve ihlal etmekle eleştiriyor.